Pudra'nın hayatı bölüm üç. Görüşürüz Liva. <laughs> Ay. Biraz gideyim de tuvalete. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Biraz bekleyeyim. Neden elektrikler kesildi? Dur, bir anneme sorayım ama annem evde yok ki. Limona sahip çıkmam lazım. Kapatayım şunu. Limon! Limon! Bir şey biliyor musun? <laughs> Abla neden karanlık? Ben çok korkuyorum. Tamam Limon, hadi gel aşağı inelim. Tamam abla, beni bekle, ben korkuyorum. Hı, bu da ne? Hmm. Limon hadi gel. Beni bekle abla. Ben korkuyorum. Hı? <laughs> Ay. Şunun üstünde bir şey mi var? Aa, çekiliyorum. Dur. Ay, beni de çekiyor bu ayna. Yardım et abla. Ah. Limon. Ne oldu ya? Ben de bilmiyorum. Bir dakika, ben iki dakika şuraya gidip bir, bir şeylere bakayım. Tamam, ben ne de bekle. Bu ne ya? Ölümcül labirent mi? Limon bir şuna bakar mısın? Bakayım. Sanırım bu bir labirent. Bence de. Arkasında ne yazıyor? Hay, kağıt fırladı. Neredesin kağıt? Zorlukları aşıp zorlukları aşıp hayatta kalmalısınız diye bir şey yazıyor herhalde. Yazıları çok kötü bunların. Şunu en iyisi ben yanıma alayım. Hangi taraftan? Sanırım yine aynadan geçmeliyiz. Ay. Bence de. Hadi gel. Ay, duş vücudum ters dönüyor. Ya, tamam gel. Ay gerçekten de bu beni çekiyor. Beni de bekle.